Evet gönül dostlarım. An itibariyle gecenin bu saatinde bugün Perşembe mübarek Regaib Kandil gecemiz. Rabbimize şükürler olsun ki köyümüzü geldik gezdik. Gönül dostumuz Rıdvan Tut kardeşimizle, köyümüzün güzel insanlarından Bekir abimizle, Bekir ağamızla <laughs> gezdik, dolandık.
Bekir Ağa'yla.
Ee, şu anda an itibariyle yoğun bir kar yağışı başladı. Yani e, ikinci ayın e, üçü Perşembe günü iki bin yirmi iki. An itibariyle şu anda köyümüze veda ediyoruz. Sıla'dan gurbete e, çıkıyoruz. Çok güzel bir kar yağışı var hakikaten de.
Lapa lapa.
Allah'ım hayırlı uğurlu yolculuk.
E, hayırlı akşamlarınız olsun, hayırlı geceleriniz olsun, hayırlı kandilleriniz olsun.
Hayırlı yolculuklar olsun.
Bekir abim şimdikten de hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Allah razı olsun.
Bizlerden de sizlere helal olsun. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin. Bay bay, hayırlı akşamlar.
Hayırlı.